Beyoğlu Kültür Yolu İngilizce olarak da hazırlanıyor Turizm Geliştirme Ajansı tarafından. AKM sitesini de İngilizceye çevireceğiz. Sonra farklı dillere de çevireceğiz. Önemli olan yabancı turistlerin de kültür sanat etkinliklerine katılımını sağlamak. Dünyada marka şehirlerin en çok kullandığı yöntemlerden biridir. Eğer siz markalaşmak istiyorsanız ve özellikle turizmde bir yere gelmek istiyorsanız kültür ve sanatınızla da bu olguyu desteklemeniz gerekiyor. Bu tarz uluslararası yapılarda da uluslararası markalaşmış etkinlikleri sergilemeniz gerekiyor. Bu hem bizim yerel kültür ve sanat etkinliklerimizin standardını yükseltecek, çıtasını yükseltecek, hem de uluslararası ziyaretçilerle Türkiye'nin ve başta İstanbul'un ve Beyoğlu'nun markalaşmasını sağlayacak. Bu ilk denemesi ve belli bir ölçüde de sınırlı tutuyoruz. Binden fazla sanatçı katılıyor şu anda organizasyona. Önümüzdeki sene 2000'i geçeceğiz ve burada özellikle uluslararası sanatçıların sayısını arttıracağız. Ve şu anda da yabancı basın da çok ilgi gösteriyor. Yarın birçok yabancı, birçok ülkeden, 50'den fazla ülkeden yabancı basın da izleyecek açılışı. Ve bu etkinlikleri de izleyecekler bundan sonra. Bizim hedefimiz İstanbul'a biliyorsunuz pandemi öncesi 16 milyona yakın, 15 milyon civarında bir turist geliyordu. Ve çok fazla da İstanbul'un bir özelliği de var. Dünyanın en büyük hub havalimanlarından. Yani aktarma yolcusu dediğimiz havalimanlarından. İşte bu aktarma yolcusunda da bir o kadar, bir 15 milyon da aktarma yolcusu vardı. İlk öncelikli hedeflerimizden biri de aktarmaları bir gece veya iki gece konaklamalı hale getirecek. Çok uluslararası etkinlik yaptığınız zaman gelmişken aktarma sırasında bir gece kalayım, şu etkinliği de izleyeyim, öyle döneyim gibi farklılaşmalar, farklı rezervasyonlarla karşılaşacağız. Mutlaka İstanbul'un hani turist sayısında %10-15'lik etki yapacaktır ama bizi daha çok ilgilendiren İstanbul markasının dünyadaki etkisini arttıracak. Zaten çok yoğun bir tanıtım yapıyoruz biliyorsunuz Turizm Geliştirme Ajansı ile birlikte son 2 yıldır. Ajansın bize en büyük faydası oldu. Pandemi döneminde herkes ne yapacağını bilemezken Turizm Geliştirme Ajansı ile dünyada en yoğun ve en etkili etkin yapan ülkelerden biri olduk. Açık ara önde gidiyoruz şu anda. Ve İstanbul uzun bir aradan sonra geçen yıl iki önemli araştırmada en iyi şehir seçildi. Yani görülmesi gereken, turistler tarafından görülmesi gereken en iyi iki şehirden biri seçildi. Birinci şehir seçildi. Travel Leisure ve başka bir gezi platformunda seçildi. Ve mesela bu tanıtımlar sonrasında diğer şehirlerimizin de çıktığını gördük. Hiç listeye girememiş olan ki bizim farkında olduğumuz bir Bodrum yıllar sonra ilk 25 listesine girdi. Yani bu tarz tanıtımlar kültür ve sanat etkinlikleri birleştirildiği zaman bu bizim liste birinciliklerimiz inşallah kalıcı olacak. Evet. Başka soru yoksa yapıyı gezebiliriz sizlerle beraber. Teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı.